Mercedes Arocs 4145 kamyonun 1000 saatlik periyodik bakımı. 40 litre 10W-40 motor yağını değiştir. Motor yağını boşaltmak için karter tapasını açıyoruz. Motor yağımız boşalıyor. 16 litre 75W-80 şanzıman yağını kontrol et. Şanzıman yağı seviye tapamız. Yağ geliyor, seviyemiz tamamdır. Frenleri kontrol et. Frenleri kontrol ederken her tekerde bulunan balata gözlerinden balataları kontrol ediyoruz. Bitik mi değil mi diye. Şaftı kontrol et. Şaftımız bağlantılarında herhangi bir gevşeklik, şafta herhangi bir oynama var mı? Elle ve gözle kontrol ediyoruz. 16 litre 80W-90 arka diferansiyel yağını kontrol et. Diferansiyel yağ seviye tapası. Yağ geliyor. Diferansiyel yağ seviyemiz tamamdır. Aynı şekilde ön diferansiyeli de kontrol ediyoruz. 12 litre 80W-90 cer yağını kontrol et. Cer yağı seviye kontrol tapası. Yağ geliyor, seviyemiz tamamdır. 3042 95 695 hava kurutucu filtreyi değiştir. Hava kurutucu filtreyi değiştirmeden önce havasını alıyoruz. Hava kurutucu filtre değişti. 473 18 0 309 motor yağ filtresini değiştir. Motor yağ filtresi. Yağ filtresini değiştirirken kapak o-ringini de değiştiriyoruz. Kapak o-ringi değişti. Motor yağ filtresi değişti. 473 090 145 1 yakıt filtresini değiştir. Yakıt filtresi. Yakıt filtresini değiştirirken kapak o-ringini de değiştiriyoruz. Yakıt filtresi kapak o-ringi değişti. Yakıt filtresi değişti.
960 0477 303 yakıt separatör filtresini değiştir. Yakıt separatör filtresi. Yakıt separatör filtresi değişti. 3,5 litre ATF direksiyon yağını kontrol et. Direksiyon yağı. Yağımız istenen seviyede tamamdır. Çift 0409 94 96 04 hava filtresini değiştir. Hava filtresi. Hava filtresi değişti. 60 litre HD46 hidrolik yağını kontrol et. Hidrolik yağ seviye göstergesi istenen seviyede tamamdır. Hava tüplerinin suyunu al. Hava tüpünün altında bulunan tapayı açıyoruz. Hava tüplerinin suyunu alıyoruz öylece. 40 litre 10W-40 motor yağı dolu mu? Motor yağı doldurma yerimiz. Motor yağı doluyor. Böylelikle Mercedes Arocs 4145 kamyonun 1000 saatlik periyodik bakımını tamamlıyoruz.